Merhaba arkadaşlar, Oyun Gezegeni kanalımızda Clash of Clans Klan Savaşları'nın yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz. Geçen savaşta biliyorsunuz kötü bir hezimete uğramıştık. Ancak bu savaşta bu kötü gidişata bayağı ezici bir üstünlükle dur demeyi başardık arkadaşlar. Şöyle savaşçı kabaca göstereyim. Bana, benim köyüme ve benim ikinci Turgut kardeşimin köyüne saldırmadılar. Şöyle savaş istatistiklerine bakalım arkadaşlar. Biz 20 saldırımızı kullandık. Onlar 14 saldırı, 18 saldırı kazanmışız. 2 saldırı kaybetmişiz. 6 tane 3 yıldızımız var. Arkadaşların 2 3 yıldızı var. 4 tane 2 yıldız, 2 tane 2 yıldız, 4 tane 1 yıldızları var. Bizim 0 1 yıldızımız var arkadaşlar. Baktığımız zaman ortalama yıkımımız %86.6, 69.5. En kahramancı saldırıyı Hüseyin yapmış. Onlar da 10 numara. En kahramancı savunmada 3 numaraları Mario, Süper Mario yapmış. <laughs> Şöyle düşman takımımıza baktığımız zaman aslında zayıf bir takımdı bize karşı. Gerçi biz de gelişmekte olan bir klanız ama onlar bize karşı biraz daha zayıftı. 4 seviye bir klan. Biz 7 seviye bir klanız. 26 savaş kazanmışlar. Gördüğünüz gibi Amerikan tabanlı bir kanal, klan. Şöyle savaşa bir geçelim. İlk başta isterseniz bizim en kahramanca saldırımıza bir göz atalım arkadaşlar. Rakibin 1 numarasına bizim 3 numaramızın Hüseyin'in yapmış olduğu bir saldırı arkadaşlar. Alt taraftan bir golemle saldı. Duvar yıkıcıyla açtı, arkasına 3 büyücü. İkinci golem, duvar yıkıcılar burada büyücünün hezimetine uğradı diyebiliriz. Bir golem de bu köşeden saldı. Yani bayağı geniş açıdan saldırı attı. Bu arada klan kalesinden bir ejder ve 3 adet balon çıktı. Evet, öfkelendirerek orada büyücülerini klan kalesini bir anda telef etti zaten. Kahramanlarını saldı. Gördüğünüz gibi çevreyi temizledi ve kendine bir yol açtı. Sağdan Pekkalar geliyor. Solda büyücüler, ortada <clears throat> affedersiniz kralı ve kraliçesi.
Tekrar öfkelendi ve bu öfkeyle birlikte köy binasını yıkması çok da zor olmayacaktır. Sağ tarafta da zaten Pekka'lar şakır şakır ilerliyor diyebiliriz tabiri caizse. Orta alanda kraliçesi 27 level kraliçesi orta alanı bir nevi temizliyor tek başına. Sağ taraftaki büyücüler ve Pekka'lar da sağ taraftaki koridoru gördüğünüz gibi temizledi. Biraz hızlandıralım. Kraliçesi öldü. Bu arada bombayla kalanlar bitti. Son askerlerini de saldı. Ve yüzde bakımından ilerleyebilmek için saldırısına devam ediyor. Evet, %72 gibi çok güzel bir yüzdeyle savaşı bitirdi Hüseyin kardeşimiz. Kendisini tebrik ediyoruz. Şöyle savaş istatistiklerine baktığımız zaman rakibin 4 numarasına bizim 5 numaramızın yapmış olduğu bir saldırı, Serdar arkadaşımızın yapmış olduğu bir saldırı, 9 seviye bir köy, bir golem saldı arkasında 4 büyücü, 5 büyücü. Bizim klanımız genelde yani rakibin köy düzenine bağlı ama çoğunlukla golem, büyücü ve Pekka saldırıları kullanıyoruz. Biraz hızlandıralım. Burada rakibin kraliçesi öldü. Büyük hata kraliçeyi zaten bu kadar dışa koymak. Evet, burada kendi kahramanlarını saldı. Pekka'sını saldı. Kaleden yine ejder ve balon çıktı. Zehir büyüsü attı ve klan kalesini çok kolay temizleyebildi. Biraz hızlandıralım birazcık. Göbekten zaten bir yıkılmaz bir ordu şeklinde temizleye temizleye Pekka'lar, kraliçesi, kralı devam ediyor. Sağ tarafta bir grup büyücüsü bulunuyor. Ve 6 tane binci getirmiş yanında. Binciler de sağ taraftaki bir iki tane savunma birimini yok etmesine yardımcı oldu. Burada kraliçesi ölmek üzereydi. Ama son anda kurtuldu bir nevi diyebiliriz. Kralın özelliğini kullandı. Aslında bu saldırıda Serdar'a 3 yıldızı getiren kraliçesi, gördüğünüz gibi diğer temizliğe temizliğe gidiyor. Kraliçesinin özelliğini kullandı çabuk bitmesi için ve 3 yıldızı klanımıza kazandırdı. Kendisini tebrik ediyoruz.
Daha sonra rakibin 6 numarasından benim bir saldırım var. Bu ikinci saldırımda arkadaşlar benim. Bir nevi hani bir sebepsiz bir saldırıydı. Savaşı kazandığımız garantiydi. Buradan bir golem ve iki tane duvar kırıcıyla açtım. Yukarıdan bir golem attım. Şu gördüğünüz şu şeride girmesi için. Arkasından büyücüyle destekledim. Bu taraftan da açtığım yollarla arkasından büyücüyle destekledim. Elimde kalan son 3 tane duvar yıkıcıyla bu yolu açtım. Gördüğünüz gibi şu anda gayet güzel ilerliyoruz. Kahramanlarımı saldım. Klan kalemdeki son golemi de saldım. Kaleden bu sefer ejder ve büyücü çıktı. Dondurma büyüsü burada bu köyde pek fazla işime yaramayacağını düşündüğüm için dondurma büyüsünü klan kalesinin üstüne kullandım ve hemen üstüne zehir büyüsünü atarak bir nevi daha çabuk öldürmeye amaçladım diyebilirim burada. Burada birazcık pek fazla öldürecek şeyim kalmadığı için bütün bayağı bir büyücü grubu saldım ve hemen öfke büyümü kullanarak klan kalesinden çıkan ejderi yok ettim. Burada zaten Pekka'lar içeri girdi. Olay koptu benim için. Pekka'ları öfkelendirerek çok çabuk bir şekilde merkezi temizledim. Elimde kalan bir tane zıplama büyüsüyle buradan daha çabuk zıplamalarını sağladım. Aslında ben bu köye göre bir ordu yapmamıştım. Ancak ben dediğim gibi savaş garantiydi ama gene de görsel olarak hadi hep 3 yıldız <laughs> olsun gibisinden bu köye bir saldırı yapmak istedim. Ve benim için de kolay bir saldırı oldu açıkçası. Bundan sonrası zaten bir nevi temizleme işi diyebiliriz arkadaşlar. Kendimi tebrik ediyorum bu arada. Rakibin 7 numarasına bizim 7 numaramız yapmış olduğu bir saldırı. Burada da bir golem saldırısı var. Benzer bir saldırı göstermeye gerek yok. Rakibin 8 numarasına bizim 8 numaramız. 8 numaramız Fatih. Bizim klan liderimizin ek hesabı diyebilirim. Onun ikinci hesabı. Rakibimizin klanımız normalde 24-25 kişilik ancak işte kahraman yükseltmelerinden olsun, uygunsuzluklardan olsun 10-15 kişilik savaşlar yapıyoruz. Bir sonraki savaştaki videoda zaten göreceksiniz. Ben bu sefer katılmayacağım savaşa. Kraliçem Yükseltmede olduğu için. Kraliçe çünkü yükseltmede olduğu zaman pek savaşa katılmayı istemiyor, pek katılmayı istemiyorum çünkü savaşlarda çoğu olayı bitiren şey kraliçe. Burada evet, gördüğünüz gibi ortaya yolu açtı ve Pekka'larını saldı. Kendisinden 2 tane 2 level, bir tane klan kalesinden çıkan 5 level Pekka ile gayet güzel bir şekilde göbeği yani aça aça gidiyor diyebiliriz. Klan kalesinden yine ejder çıktı rakibin. Zaten rakip çok hani iddialıymış gibi bir saldırı yapmadı. Zaten kullanmış olduğu o ordulardan da gördüğümüz kadarıyla. Burada da basit bir 3 yıldız oldu diyebiliriz. Şu anda zaten köy temizlenme aşamasını biraz hızlandıralım. Savunma birimleri çok az kaldı. Her tarafta büyücüler falan filan ortalığı temizliyor. <laughs> Şurada yalnız <laughs> çok dikkatimi çeken bir şey oldu. 5 level Pekka ve 2 level Pekka. Gerçekten nokta ile virgül <laughs> gibi duruyorlar diyebiliriz. Abi kardeş gidiyorlar yalnız. Bildiğin 3'te 1'i. <laughs> 3'te 1 boyutunda neredeyse. Daha sonra rakibin 10 numarasına bizim 10 numaramızın yapmış olduğu bir saldırı var arkadaşlar. Bu da köy binası 7 saldırısı, 9 tane ejder, 15 tane okçu almış arkadaşımız. İlk başta okçuları gördüğünüz gibi köşelere bıraktı. Köşeleri temizleyip <clears throat> kaleden ejder çıktı. Kendi ejderlerini paralel şekilde saldı ve klasik bir ejder saldırısı olması gereken bir şekildeki bir ejder saldırısıyla köyü çok rahat şekilde üçledi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde üçledi ve kendisinde güzel saldırı için teşekkür ediyoruz ve tebrik ediyoruz. Şöyle bir göstereyim. Bundan sonra bakalım yukarılardan göstereyim arkadaşlar. Rakibin bir numarasına Hüseyin'in saldırısını göstermiştim. İlk olarak bizim 2 numaramız Turgut bir saldırı yapmıştı. Ancak ondan önce geçen savaş, hani tabiri caizse harika yaratan Mustafa kardeşim bu savaştaki rakibi önce illa ben 1'e gireceğim, 1'e gireceğim dedi. Ve girdi de. <laughs> İzleyelim bu savaş hakkında yorum yapmak istemiyorum. Birazcık hızlandıralım. 4 tane cadısı var. 3 golem ve büyücü topluluğuyla girdi. İşte arkadaşlar, bu oyunda şu görmüş olduğunuz kare, şu kare tam bir hezimettir. Yani <laughs> olayı çöktüğü andır, insanın çöktüğü andır şu kare. <laughs> İzliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi hiçbir şey kalmadı. <laughs> Zaten Mustafa'nın da bu savaştan herhangi bir yıldız almamasının sebeplerinden bir tanesi buydu diyebiliriz. Ve burada rakibin cehennem kulesi tekli hedefte. Yani şansına da kahraman kralını çok çabuk öldürdü. Kraliçesi kullandı ama çıkan iskelet tuzakları orada çok oyaladı kraliçesini ve onun da çok çabuk ölmesine sebep oldu. Neyse, kendisine geçmiş olsun diyoruz. Bir sonraki savaşta başarılar diliyorum kendisine. Ondan sonra neyi göstereyim? Benim 2 numaraya yaptığım saldırıyı göstereyim arkadaşlar. Köy birazcık dağınık gibi gözüküyordu. Buradan bir golem saldım. Arkasına 3 tane büyücü koydum. Bir golem buradaki okçuya, arkasına yine standart şekilde 3-4 tane. Bir golem buraya saldım ancak benim amacım şu duvara gitmesiydi. Neyse, sağlık olsun dedik. Daha sonra arkasından duvar kırıcılar açtım. Klan kalemdeki golemi attım. Pekkalarım için yolu açıyorum büyücülerle. Bir taraftan sağ taraftan, bir taraftan sol taraftan da bir nevi yolu açıyor büyücü ve golemler. Kralımı ve pekkalarımı saldım. Atlatma büyümü kullandım. Klan kalesinden Valkyrie ve büyücü topluluğu çıktı. Oraya zehir büyüsünü attım. Biraz karışık bir durum var orada. Dondurmayı attım. Öfkeyi attım. Ne varsa attım. Burası bayağı bir karıştı. Ama içerideki pekkalarım ve kahramanlarım olayı bir nevi süpürdü diyebiliriz. Köy binası düştü. İlk yıldızımız geldi. %41. Burada Pekka tuhaf bir şekilde duvara yönleniyor ve orada Tesla kendisini mahvediyor. Kraliçemin burada özelliğini kullandım ve %46'da kaldık. <clears throat> Ama elimde 4 tane büyücü ve bir tane okçu vardı. Bir okçuyu buraya bıraktım.
<clears throat> Bir tane büyücü buraya baktım ve %50'yi rahat bir şekilde aldım arkadaşlar. Hatta 52. Böylece klanıma da 2 yıldız kazandırmış oldum arkadaşlar. Başka bakalım. Yine Mustafa'nın bir saldırısını göstermek istiyorum. Kendisinin 5 numaraya yapmış olduğu bir saldırı ve bir balon saldırısı. O bizim klanımızdaki marjinal kişilerden birisidir. Sürekli değişik saldırılar denemek ister. Gördüğünüz gibi biz çoğunlukla hep golem büyücü saldırıları kullanıyoruz ama o farklılık yapmak istemiş burada. İki tane dev ve kahramanlar saldırı. Buradaki amacı büyük ihtimalle şuradaki hava savunmasını almaktı. Öyle de başardı zaten. Ama şuradan salsaydı, bu köşeden salsaydı acaba kraliçeyi de çekebilir miydi? Bunu da düşünmek lazım. Evet, lav tazılarını saldı. 4 tane lav tazısı ve arkadan balon ordusunu parça parça gönderdi. Klan kalesinden cadı çıktı, büyücü çıktı. 2 tane öfke büyüsünü kullandı. Yani öfke büyüleri orantılı ve güzel şekilde kullandı aslında. Şu an gayet güzel ilerliyor. Hava savunmaları bitti. Balonları köyü temizlemeye başladı. Şöyle biraz hızlandıralım. Buradaki tek handikapı bence <laughs> lav tazılarının patlamamış olması. Çünkü köyü temizlemekte çok yavaş kaldı. Bir tane daha lav tazısı patlasaydı büyük ihtimalle bu köyden 3 yıldız alabilirdi ki 2 lav tazısı da patlamamış durumda. Burada 4 tane lav tazısı değil de belki 3 tane lav tazısı kullanmış olsaydı bu köyü daha rahat temizleyebilirdi diye düşünüyorum ben. Neyse, sağlık olsun diyoruz. Bu savaşta pek beceremedi. Artık bir sonraki savaşta herhalde elinden geleni yapacaktır. Bu videoyu da izleyecektir kendisi. Umarım beğenir. <laughs> Böyle savaşları kazanınca keyifli oluyorum ben. Bir önceki savaşta biliyorsunuz birazcık hezimete uğradık. <clears throat> Yani rakibin saldırılarını göstermek istiyorum ama pek kayda değer bir saldırı da yok diyebilirim. Yani 4 numarası bizim 8 numaramıza girmiş. Yani şöyle mesela 3 numaraları bizim 5 numaramıza girmiş. Onu göstereyim.
Buradan golemlerini ve devlerini dev salmış. Zaten arkadaşlar şöyle göstereyim. Karşı klanın savaşı bıraktığı şuradaki 6 tane goblinden ve tuhaf 3 golem, 7-8 tane dev, yani tuhaf saldırıdan belli zaten. Kendilerini tebrik ediyoruz. Rakibin 3 numarasında bizim de 3 numaramızı Hüseyin'in yapmış olduğu bir saldırı. Bunu da göstereyim size arkadaşlar. Köye baktığınız zaman birazcık çelişkili bir köy gibi duruyor aslında. Hani sağa sola kayma olasılığı var gibi duruyor. Burada iyi bir strateji yapmaktı. Komutanımız da sağ olsun güzel bir stratejiyle klanımıza 2 yıldız kazandırmış. Evet, hızlandıralım. Standart gördüğünüz gibi golem, büyücü, Pekka saldırılarımız. İlk başta sağ, sonra sol tarafı temizleyerek ortaya çok güzel bir şekilde bir zıplama büyüsü ve öfke büyüsü. Burada ilerlemeye devam ediyor. Dondurma büyüsüyle ilk cehennem kulesini dondurdu. Pekkalar devam ediyor. Burada ikinci atlama büyüsü çok iyi bir şekilde içeri girdi. %57. Elinde kalan okçularla yüzde almak için uygun yerlere bırakıyor. Ve %61 ile bu savaşı bitiriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu savaşta birazcık ezici bir üstünlükle bu savaşı kazandık arkadaşlar. Şöyle kendi klanımı göstereyim ben size. Şurada bir özlü söz var. <laughs> Klanımızın dediğim şey olduğu gibi 21 yaş üstü bir kuralı var. Başka öyle işte kupaymış, köymüş çok fazla biz çok fazla ilgilendirmiyor. Bizim klanımıza saygı ilk sırada gösteriyor. Zaten yaş ortalamamız, klandaki yaş ortalamamız da 27-28 civarı. Bu savaşı güzel bir şekilde kazandık. 123 savaş kazandık. Kazanmaya devam ediyoruz. Son bir iki savaştan beri tökezliyoruz. Ancak bunun sebebi dediğim gibi klandaki çoğu kişinin yükseltmelerine devam etmesi. Çünkü klanımız hala gelişmekte olan bir klan. İlerleyen zamanlarda kendi klanımızda ve klanımızdaki oyuncuları tek tek tanıtan bir video daha çekmek istiyorum arkadaşlar. Bu savaşı da böyle sonlandırdık ve yeni savaşımız başladı. Yeni savaşımızda baktığımız zaman Düşman takımda 126 level bir klan. 127 tane savaş kazanmışlar. Uluslararası olarak gözüküyor kendileri. Bu savaş birazcık çetin geçecek gibi. Bu savaşın da videosunu arkadaşlar savaş bittiği zaman size aktaracağım. Bu savaşta ben yokum. Çünkü dediğim gibi kraliçemi yükseltmeye verdim 21.'den 22. seviyeye. Bir yandan gördüğünüz gibi duvar kasıyorum. Çünkü savunma olarak yükseltebileceğim herhangi bir birimim kalmadı. Güncellemenin gelmesini bekliyorum. Güncellemelerle ilgili haberler geldiği zaman da kanalımda sizinle paylaşacağım. O yüzden arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmazsanız beni mutlu edersiniz. Bir Klan Savaşları bölümünün daha şimdilik sonuna geldik arkadaşlar. Yeni videoda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.